Yaşasın 1 Mayıs alanlardayız.
Hak, hukuk,
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Yaşasın 1 Mayıs alanlardayız.
Emeğin yanında olduğumuzu, hakkın yanında olduğumuzu, demokrasinin, eşitliğin yanında olduğumuzu bugün de her zaman olduğu gibi gösteriyoruz. Aydınlık günlere adım adım yürüyoruz. Kutlu olsun tüm emekçilere, tüm halkımıza 1 Mayıs.
Gün değil, bugüne kadar emek mücadelesi neredeyse Cumhuriyet Halk Partililer hep orada oldular. Bugünden sonra da işçinin, emekçinin, emeklinin yanında olmaya devam edecekler. Ta ki gasp edilen hakları geri alınana kadar.
Yaşasın 1 Mayıs alanlardayız.
1 Mayıs alanlardayız.
Başkanlarımız var, zaten tanıyorsunuz.
Cihangir gel bir tane beni çek.
Başkanım. Dur babacığım.
Şurada duralım, bu tarafa doğru gelsin.
Tamam.
Başkanım.
Destek gönderiyoruz. O yüzden tertip komite Hoş geldiniz.
En büyük başkan Cemil Başkan. En büyük başkan Cemil Başkan.
Hoş geldin Demiryolu emekçileri. Hala kortejlerimiz Cumhuriyet Meydanı'nda, limanda, Kıbrıs şehitlerinde Sayın Cemil Tugay da aramızda. Ve bugün sahnenin kurulmasında da bizlere çok büyük destek olmuştur. Hoş geldiniz başkanım.
Yaşasın 1 Mayıs diyen Cumhuriyet Halk Partisi Aliağa İlçe Örgütü aramızda. Hoş geldiniz. Hekimleri Odası aramızda. Hoş geldiniz.
59 gündür grevde olan İp Bakırköy Gıda Emekçileri.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Anıları mücadelemizde yaşıyor. Tekrar teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı.